Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Bir deste seç videosu ile yine karşınızdayım. Pembe Melek'le Rider Tarot ve Beyaz Melek'le Witcher Tarot olarak karşınızda. Her iki destemde destelerimi yine her zamanki gibi kolektife genel bir açılım ile harika enerjilerle açma niyetindeyim. Konumsa şöyle, yine sizden gelen konulardan bir tanesiydi ve aslında benim de hoşuma gitti. Yani merak da uyandırdı açıkçası bende de. Neden böyle yapıyor ve sonumuz ne olacak gibi bir duruma dair deste açmak, kart açmak istiyorum. Bakalım neden böyle yapıyor, neden size böyle davranıyor, nasıl davranıyorsa ki bunu kartlarda göreceğiz. Neden yaptığına dair nedeni araştıracağız arkadaşlar. İki desteden bir tanesinde rezone olmanız tabii ki alacağınız mesajı size daha çok kuvvetli ihtimalle getirir. Ama ben deste seç yapamıyorum, deste seç hani seçemiyorum dediğiniz takdirde her iki desteği de seçebilirsiniz. Ve yine şunu da söylemek istiyorum. Tarihlere ve burçlar uymadığı takdirde lütfen takılmayın. Hikayenize odaklanın arkadaşlar. Bunu çok söylüyorum ve söylemeye devam edeceğim. Burcunuz uymayabilir, tarihler uymayabilir ama lütfen hikayenize odaklanın. Bakalım hikayede kendinize ne kadar yakın oldunuz ve ne kadar uyumlandınız. Çünkü bu açılıma %100 uymanız mümkün değil. Yani bir yerden bir yeri mutlaka tutmayacak veya hiçbiri tutmayacak arkadaşlar. Bunu da belirtmeliyim. <laughs> Ve ben başlamak istiyorum. Pembe Melek'le Rider Tarot'la başlamak istiyorum. Pembe Melek de pek bir sabırsız geldi. Hemen aç beni der gibi. Tamam. Ve hoş geldiniz siz sevgili Pembe Meleği seçen arkadaşlarım. Rider Tarot'la yani turuncu desteğiyle başlayacağım. Enerjiyi temizliyorum ve bize hizmete açıyorum desteği ve bir bakalım. Aklınızdaki kişi, niyetinizdeki kişi her kimse. Ya bana neden böyle davranıyor, neden böyle yapıyor dediğiniz duruma dair, anlayamıyorum dediğiniz durumlara dair gelsin. Tabii her zamanki gibi öncelikle duygu ve düşüncesini de alalım. Duygu ve düşüncesinde neler oluyor? Sonrasında da nedeni soralım ve sonrasında da sonunuz ne olacak? Buna dair bir kart alalım arkadaşlar. Ve başlayalım. Duygusunu alalım. Düşüncesini alalım. Bunların duygu ve düşüncenin getirmiş olduğu eylemi alalım. Ve neden böyle davranıyor diyelim. Ve sonrasında da bir geleceğimiz, yani ne olacak diyelim. Bir geleceğiniz var mı? Sonuç ne olacak diyelim. Tamam. Güzel. Ben şuraya ayrıca Katina'yı da almak istiyorum.
Balık burcu var burada arkadaşlar. Balık burcu, su grubu olabilir. Ayrıca yine Boğa burcundan da bahsedebilirim. Burçlardan bahsedecek olursam. Başak burcu da burada arkadaşlar. Başak, Boğa, Balık. Şöyle yapalım. Ve tabii ki Yengeç burcunu da söyleyebilirim. Arkadaşlar Başak, Balık, sonrasında tekrar yine tabii Boğa, Başak'a gelir. Başak, Balık, Yengeç ve tekrar yine balık olarak alıyorum. Bu burçlardan olabilirsiniz arkadaşlar. Olmayabilirsiniz de. Şöyle yapalım. Sonrasında Mikail'den tavsiyeler almak istiyorum. Şimdi duygularına geldiğimde duygular şunu söylüyor. Diyor ki yani ben aslında detaya varıyorum. Yani detaya takılıyorum, detaycıyım dediği bir duruma dair geliyor arkadaşlar. Konu ve olaylara gerçekten odaklanan ve aslında sağlam adımlar atmak isteyen ve tecrübelerinden yararlanan ve açıkçası hani şunu da söyleyebilirim. Evet, o detaylara odaklanıyor ama bazen resmin bütününü görmekten kaçınıyor. Yani resmin bütününü görememeye başlıyor. Çok fazla detaylara odaklanması dolayısıyla. Bu nedenle birazcık böyle kendisini motive etmeli. Tekrar yeniden o korku enerjisini ya da işte baskıladığı duygu durumları her neyse buna dair bencillik yapmadan, tahammülsüzlük göstermeden ilerlemesi gerektiğini söyler şeklinde geliyor burası. Ve şunu da söylemek istiyorum. Hani der ki aslında ben daha çok nasıl söylesem güven ihtiyacı içerisindeyim. Güven duyduğum takdirde zaten bir şeyleri gerçekleştirebiliyorum. Ve ben artık bu ilişkiye dair bir güven duygum yok. Güvenemiyorum. Bu ilişkide güven kayboldu. Çünkü şöyle bir durum var. Sizin söylemiş olduğunuz laf herhangi bir yerden farklı bir şekilde dönüp dolaşıp kendisine gitmiş olabilir. Sizden çıkmamış olmasına rağmen sanki konu sizden çıkmış da tekrar yeniden hani ona gitmiş olabilir. Hani böyle ihanetlerin olduğu ya da nasıl söylesem böyle çirkin yakıştırmaların yapıldığı duygu durumlarından bahsedebilirim. Sizin için ona giden Sözler konusunda hani böyle ne denirdi? Onun adını getiremedim açıkçası. İftiraya uğramak. İftiraya uğramış olabilirsiniz arkadaşlar. Yakın dostlarınız, hani size ne kadar yakın kişiler varsa yakın çevreniz tarafından sizler karşı tarafa olumsuz lanse edilmiş olabilirsiniz. Ortak tanıdıklar varsa ortak tanıdıklardan sizinle ilgili olumsuz bilgiler kendisine akmış olabilir. O yüzden hani der ki ya ben güvenmek istiyorum. Yani ben aslında ilişkimizi gözden geçiriyorum. Bu gözden geçirme durumu da şuna dair. Yani bir geleceğiniz var mı? Bu ilişkide sorun yaratan, sorun çıkaran, sorun çözen taraf kim? İşte daha sabırlı, daha dikkatli olan kim? Aslında hani bu ilişkide birazcık böyle hani kendisini sorguya çektiği, ilişkiyi mercek altına yatırdığı bir durum var arkadaşlar. Kalben aslında güzel hasat toplamak. Şimdiye kadar mesela şöyle söyleyeyim. Buraya baktığımda 9-10 yıllık bir ilişkiden, 9-10 aylık ilişkiden bahsedebilirim. Ama burası yıl bazında geliyor. Tılsım olması dolayısıyla yıllardan haber veriyorum arkadaşlar. Neden hep yıl olmak zorunda diyenleriniz var. Pek tabii haklı olarak. Burada bir yıl enerjisi var ve şunu söyler, der ki burası işte dediğim gibi 9-10 yıllık bir ilişki olma ihtimali yüksek. Şubat ayından başlayan bir ilişki olma ihtimali yüksek. Yani 9 aylık, 9 aylık bir ilişki olma ihtimali yüksek arkadaşlar. Ve şunu söyler, der ki kalben sağlıklı, ne kadar sağlıklı bir ilişki içerisindeyim aslında, bunu çözmeye çalışıyorum. Evet, içimde bir aşk var ve bu aşk beni gerçekten hani tüm sevgiyle yaklaşma ihtiyacı doğuruyor bende. Sevgimi tamamen açma ihtiyacı doğuruyor bende. Ama titiz davranıyorum. Artık yaşadığımız problemleri ve sıkıntıları çözme konusunda titiz davrandığım ve artık dediği gibi hani böyle sıkıntıları çözmek istediğini, detaylara odaklandığını, kendi içinde eleştiriler yaptığını ve sakin bir şekilde çözmek istediğini söyler şeklinde kendisini duyguları anlamında yalnızlaştırmış, sessiz almış olma ihtimali yüksek. Çünkü artık gerçeklerle yüzleşme vakti dediği bir duruma geliyor arkadaşlar. Duygusal anlamda gerçeklerle yüzleşmek istiyorum. Bu ilişki ne kadar sağlıklı, ne kadar ilerleyebilir ya da nereye kadar gidebilir anlamında kendi duygularını temize çektiği bir durum var arkadaşlar. Bu nedenle zihin duygusal anlamda yaşadığı bu temize çekme olayını molaya getirmiş. Demiş ki ben artık zihinsel olarak duygusal hiçbir şeyi düşünmek istemiyorum, mola. Çünkü artık hayatımda mutlu olmak istiyorum. Şimdiye kadar baktığım bakış açılarını tam tersiyle bakacağım ve gözden kaçırdığım her ne varsa bunları tekrar yeniden görebilmek, detaylara daha net odaklanabilmek için Motive olmaktan, meditasyon yapmaktan, kendisini gerçekten yalnızlaştırdığını, çektiğini ve şöyle söyleyebilirim. Şubat ayından itibaren gelen bir yalnızlık durumu, hani yavaş yavaş kendisini çekme durumu olabilir. İşte 18 günlük bir duruma dair kendisini ya da 12 gün, çok özür dileyerek 12 günlük bir yalnızlık, kendisini çekme ihtimali olduğunu da söyleyebilir. Çünkü arkadaşlar korkusu var. Tekrar yeniden her şeyi hani bir şeylerin kendisinde değersizleşmesini istemiyor arkadaşlar. Korku duymak istemiyor. Artık mutlu olmak istiyorum. Endişe etmek, sorunlar içerisinde kaybolmak istemiyorum. Artık sorunları çözmek, o sorunları bitirmek, ilişkime güzel bir şekilde tekrar yeniden dönmek, başlayacaksak da yaşayacaksak da layıkıyla yaşamak istiyorum dediği bir durum var. Yalnız takılmasının, yalnız olmasının sebebi kendi içinde bir çözülme yaşaması gerektiğinden bahseder arkadaşlar. Çünkü artık o kendini feda etmek istemiyor. Yani günlük kaygılar içerisinde, endişeler içerisinde kalmak istemiyor. Bakış açımı değiştirmeye ihtiyacım var dediği, olaylardan ve sizden kendisini birazcık geri çekerek, geri alarak aslında net bir görüş sağlamak istediğini, net bir bakış açısı sağlamak istediğini söyler şeklinde geliyor. Artık korku duymak istemiyorum, birazcık rahat olmak istiyorum, mutlu olmak istiyorum diyen bir zihin çalıştırıyor arkadaşlar. Olası eylemi ne olur dediğimde, olası eylemi aslında güvenli bir ilişkiye geçiş istiyor. Yani güven duyulan bir ilişkiyi yaşamak istiyorum. İkinci, üçüncü kişilerin enerjisinden etkilenen, etki alan enerjileri istemiyorum. Kim dost, kim düşman ayırt edemiyorum. İyiyi, kötüyü ayırt edemiyorum. Artık tahammülsüz kaldığı, korku enerjisi çalıştırdığı, kendisini baskıladığı, sürekli kendisiyle iç içe olduğu bir dönemde en çok da güven ihtiyacını ilişkinizde görmek ister şeklinde geliyor arkadaşlar. Belli ki bu ilişkide ikinci, üçüncü kişi enerjileri çok fazla. Lütfen şunu yapın. Yani diyor ki burada baş melek Mikail eylemler için rüyalarınıza dikkat edin. Yani rüyalarınıza dikkat ettiğiniz takdirde hani ipuçlarını alacaksınız. Bu ilişkide onun size gelmesini engelleyen, onun sizinle sağlıklı bir ilişki yaşamasını engelleyen kişileri biliyorsanız dahi, durumların farkındaysanız dahi onlara dair dikkat etmeniz gereken öncü rüyaları gördüğünüzü söyler şeklinde geliyor arkadaşlar burası.
Ve soralım, diyelim ki neden böyle yapıyor arkadaşlar? Diyor ki artık ben ne yapacağımı şaşırdım. Duygusal anlamda kendimi ifade edemiyorum çünkü o kadar çok mutsuzum ki. Gerçekten çok mutsuz ve mutlu olmak istiyorum dedi. Artık fedakarlık yapmak istemiyorum. Artık sıkıntı, endişe, kaygı taşımak istemiyorum dediği ve artık mutlu olmak istiyorum dediği bir durum var arkadaşlar. Duyguları konusunda çok kararsız ve aslında şunu da söyler şeklinde geliyor. Diyor ki ben senden herhangi bir eylemi ya da adımı görmek istemiyorum. Yani bana biraz zaman ver, bana biraz nasıl söylesem kendimi bulma zamanı tanı, mola getir der şeklinde geliyor. Şayet ona zaman verebilirseniz arkadaşlar, zaten her şey sizin istediğiniz istediğiniz yönde ilerlemeye başlayacak. Bunu da bilmelisiniz. Gerçekten o mutlu olmak istiyor. Yani alacağı kararla ilerleyeceği yolda mutlu olacağını düşünüyor ve bunun için sabırla bekliyor. Yani olayların ve durumların kendisinin de müdahale edebileceği bir duruma gelmesini bekler şeklinde geliyor. Çünkü ona göre şu anda kendisinin yapabileceği hiçbir şey yok. Beklemek ve anlamak dışında. O yüzden beklemek, anlamak, görmek, gerçekten görmek, gerçekten anlamak niyeti içinde olduğunu söyleyebilirim. Ve sonumuz ne olacak? Arkadaşlar burada tamamlanma enerjisinden bahsedemem ama şunu da söyleyebilirim. Hislerinize lütfen dikkat edin. Bu ilişki evliliğe giden bir ilişki ise ve son anda bir molaya düştüyse, son anda bir çıkmaza girdiyse lütfen abartmayın arkadaşlar. Birazcık mola verin. Bu ilişkide yasaklı bir durum varsa, yasak aşka dair bir sıkıntı, bir problem varsa, aile sizi istemiyorsa ya da karşı taraf bir aileye sahipse, bir eşi varsa tamamlanamama durumuna dair geliyor çünkü. Tamamlanamadığınız durumlara dair kendinizi güvende hissetmeye ihtiyacınız var ve o güven duygusuyla ilerlemeye ihtiyacınız var. Bunu unutmayın lütfen. Burası gelecekle ilgili size şunu söyler. Evet, yani bir kutlama var burada. Dileğiniz, istediğiniz her neyse buna kavuşacaksınız. Bir geleceğiniz var mı konusunda evet cevabını alırım ya da hani ne olacak dediğinizde bir kutlama yapacaksınız diyebilirim. Niyetiniz, dileğiniz neyse buna istinaden. Ve bunu bekliyorsunuz zaten. Yani kutlama yapacağınız zamanı bekliyorsunuz, anı bekliyorsunuz arkadaşlar ama şunu da söylemek istiyorum. Bu beklentiyi gerçekleştirirken, çağırırken olumsuz enerjilerle değil, hislerinize güvenerek arkadaşlar bunu yapmalısınız. Çünkü güven duygusuna ihtiyacı var bu destenin. Sizler için söyleyeceğim böyleydi. Umarım anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Umarım kendimi ifade edebilmişimdir. Kartları iyi ifade edebilmişimdir.
Burada gerçek bir aşk var mı yok mu ona dair artık mücadele etmek istemeyen, daha çok anlamaya ihtiyacım var diyen ve bu nedenle de kendisini molaya çekmiş olan biri vardı arkadaşlar. Ve bakalım pembe meleği uğurluyorum sizleri arkadaşlar ve bakalım beyaz melekte durumlar ne? Enerjiyi temizleyelim ve başlayalım. Hadi bakalım. Niyetinizdeki kişi, aklınızdaki kişi neden böyle yapıyor dediğiniz kişi ile sonunuz ne olacak arkadaşlar? Duygu ve düşüncesi ne aslında? Olası eylemi ne olur? Nasıl bir eylemde bulunur? Duygu ve düşüncesinin getirdiği eylemi sorgulayalım. Ve neden böyle yapıyor diyelim. Wow. Yani o kartı almazsam bu kart kendini böyle atar diyen bir deste. Tamam. Son kez karacağım. Ve sonrasında da başlıyorum. Bakalım. Duygusunu alalım. Düşüncesini alalım. Eylemini alalım. Neden böyle yapıyorsun diyelim. Ve ne olacak diyelim. Bu deste inanılmaz dengesiz. <laughs> Bunu söyleyebilirim, evet. Hadi bakalım burçlardan haber verecek olursam. Yay burcu burada arkadaşlar. Ve Oğlak burcu burada. Tekrar yine bir balık burcumuz var burada. Ayrıca Kılıç Yedilisi Kova burcuna tekamül eder, karşılık gelir. Kova burcundan da bahsedebilirim. Yay burcu, Oğlak burcu, Kova ve Balık arkadaşlar. Olabilirsiniz, olmayabilirsiniz de. Arkadaşlar 2 haftalık bir ayrılık, yani son 16 günlük bir ayrılık olma ihtimali yüksek. 8 günlük bir ayrılık olma, tartışma, artık bu ilişkinin bir yere gitmediğini, gidemeyeceğini anladığınız bir duruma dair olma ihtimali de yüksek.
Bu nedenle şimdi kişinin kalbine baktığımda der ki sorumluluklarım o kadar fazla ki, yani bir sorumluluk daha alamıyorum. Aslında bolluk enerjisine ihtiyacım var. Bu bolluk enerjisinden kastı ne? Verime ihtiyacım var. Büyümeye ihtiyacım var. Artık kısıtlanmaktan, engellenmekten, sürekli bir şeylere çaba sarf edip karşılığını alamamaktan yoruldum deyip olumsuz bir enerjiye girdiğini söyleyebilirim. Sabırsız bir enerjide olduğunu artık ben üzerimdeki tüm her şey, yani düşünsenize üzerinde bir sürü yük vardır. Ve o yüklerle gitmek istediği bir yer var. Ve o gitmek istediği yer kendisi için gerçekten neredeyse imkansız taşıdığı yüklerle. O yükleri ya indirip gidecek ya da o yüklerle saatlerce, yıllarca yürüyecek ve varacağı menzile ancak yetişebilecek. O yüzden burası kalben yorgunum, hedefimin ne olduğunun farkındayım ama endişeliyim, kaygılarım var. Harekete geçmek istiyorum ama bu hareket beni sonuca götürmüyor. Çünkü yüküm ağır der şeklinde geliyor. Verime ihtiyacım var. Duygularımı söylemeye ihtiyacım var. Artık ben bu ilişkide duygularımı söyleyemiyorum çünkü sorumluluklarım beni aşıyor dediği bir kalbi var arkadaşlar. Ve bu nedenle de aslında güven temasıyla ani bir yıkımdan bahseden bir durum var. Ve bu yıkım gerçekten ilahi olan tarafından bizzat ilişkinize gelmiş arkadaşlar. Bunu da belirtmeliyim. Çünkü aşkın ruhu değişmek zorunda diyen bir kalif kartım var. Aşkın ruhu değişinceye kadar birbirini seven iki insan ayrı kalacak, ayrı düşecek diyen bir tutku kartıdır arkadaşlar. Ve zaten ateşi simgeler, içindeki eylem olarak gelir ve eyleme geçememeyi, yani eyleme geçmek isteyen ama bunu harekete dökemeyen birinden bahseder arkadaşlar. Evet, 16 günlük bir süreç içerisinde bir kopuş yaşanmış olma ihtimali çok yüksek. Son 2 haftalık bir durum olabilir. İşte 16 günlük bir zamandan bahsedebilirim. Ve birçoğunuz için arkadaşlar Şubat ya da Mart 16 sonrası için de söyleyebilirim. Yani kış aylarından da bahsedebilirim. Ocak, Şubat, Mart gibi. Der ki evet, güvensizlik nedeniyle bitti. Hiç yıkılmaz zannettiğim, aslında hiç bitmez diye düşündüğüm bir ilişkiydi bu ama öyle bir geldi ve öyle aniden bir yıkıldı ki hani ben bile neye uğradığımı şaşırdım der şeklinde gelir. Ve aslında şunu da söyler, der ki bu ilişki bitmek zorundaydı. Çünkü Tanrı iş başında. Yani aslında bu yaşamanız gereken bir sınav olarak değerlendirilmeli. Bu sınav layıkıyla verildiği takdirde ödülünüzü ya da cezanızı alacağınızı da söyler şeklinde geliyor arkadaşlar.
Zihne geldiğimde böyle bir yıkımı beklemiyordum. Evet yıkıldık, evet bittik diyen ve güven nedeniyle bitmek zorunda kaldığını söyleyen bir durum var arkadaşlar. Güvensizlik nedeniyle bitti ve bir daha bu ilişkiyi tekrar toparlamak konusunda şu anda herhangi bir harekete geçemiyorum, adım atamıyorum der şeklinde geliyor. Ve şunu söylüyor, diyor ki eylem olarak zaten ben hayatımın son 2 yılında inanılmaz derecede sınavlardan geçen biriyim. Sürekli dengesizlikler yaşayan biriyim. Bir adım ileri atıp iki adım geri atan, aslında ne yaptığını bilmeyen bir enerji içerisindeyim dediği bir durum var. Ve güven ihtiyacı içerisindeyim. Yani güven duymak istiyorum. Güven eksikliği yaşıyorum. Hayatımda yaşadığım dengesizliğin sebebi de güven. Çünkü yaşadığım tecrübeler beni öyle bir güvensiz bir kişi haline getirdi ki hiçbir şeye ve hiç kimseye, hatta kendime dahi güven duyamıyorum diyen biri var karşınızda arkadaşlar. Ve o çok çalışmak aslında hırsıyla, azmiyle bir şeyleri karşılamak ister şeklinde de geliyor. Olağanüstü bir güç sergiliyor. Çünkü hayatını dengeye almak istiyor. Kalbi ayrı şey, zihni ayrı şey söylüyor. O yüzden hem fikir olmak zorunda ve birazcık da kendisini ilahi yönden artık adamak, artık fark etmek zorunda olarak da geliyor. Her ne kadar çalışırsa çalışsın hayatının son 2 yılında bir türlü dengeyi yakalayamadığı bir maddiyatı da var arkadaşlar. Bu nedenle sıkıldığını, artık hayatında dalgalanmalar yaşadığı durum ve konulara dair huzur bulmak istediğini söyler şeklinde geliyor ve tecrübe. Ben hayatımda yaşadığım tecrübeler dolayısıyla artık kimseye güvenemiyorum ve güven arıyorum. Sen de bana bir güvensizlikle geldin der şeklinde geliyor ve bu güvensizlik beni zor toparlar, ben toparlanamam dediği bir duruma dair geliyor arkadaşlar. Peki neden? Neden böyle yaptı? Neden böyle yapıyor? Son 5 aydır arkadaşlar, son 6 aydır daha doğrusu. Son 6 aydır ben aslında bir şeyleri gerçekleştirmek istiyorum, yapmak istiyorum. Artık uzaklaşmak, gitmek, yol almak istiyorum ama bir türlü uzaklaşamadım, bir türlü gidemedim. Çünkü hani artık yenilenme ihtiyacıyla geliyor. Yenilenmeliyim. Kendimi yenilemeliyim. İçindeki eril enerjiyi biraz daha yukarı çekmeyi başarabilmeli. Gerçekliği bulmalı. Çünkü gerçek neydi? Gerçek güven kimeydi? Bunu araştıran biri var arkadaşlar. Kesinlikle bunu söyleyebilirim. Ve yeniye gitmek, kendisini yeniye açmak, yeni hedefler belirlemek. Yani aslında bu şekilde yapmasının sebebi huzur bulduğu yerlere gitmek isteği içerisinde. Seyahat etmek, gitmek.
Kendisini gerçekten toplumsal konulara açmak, bireysellikle tekrar yeniden kendine hedefler koymak, kendini güçlendirmek isteğiyle de geliyor burası. O yüzden şunu bilmelisiniz ki arkadaşlar, o neden böyle yapıyor dediğimde huzursuzum ve duygusal anlamda tatminsizim. Artık kendi adıma mantıkla ilerlemek istiyorum. Bireyselliği ön plana çıkarıp kendi güçlenmemi gerçekleştirmek istiyorum dediği, artık gitmem gerekiyor, artık vazgeçmem gerektiğinin farkındayım dediği bir durum var. Gitmesinin nedeni, gitmek istemesinin nedeni ise yenilenmek, gerçek mutluluğu arıyorum, dürüstçe dediği, kendime dair öz saygıyı almak, öz sevgiyi almak, işte kendimi tekrar yeniden bulmak istiyorum dediği bir duruma dair tekrar bir çıkış istiyor arkadaşlar. Ve ne olacak dediğimde şöyle söyler, diyor ki ben gidiyorum. Ben uzaklaşma ihtiyacı içerisindeyim. Bir sevgim var evet ama sevgi yetmiyor bana. Gitmeliyim, uzaklaşmalıyım, ne olduğunu anlamalıyım. Sonrasında zaten ihtiyaç doğrultusunda sensiz yapabilir miyim, yapamaz mıyım henüz bilmiyorum. Sensiz yapamadığımı anladığım takdirde tekrar geri dönmek niyeti içerisindeyim. Ama sensiz de yapabileceksem şayet artık sensiz olmak istiyorum dediği bir durum var. Bu durumu iyileşmesi, yani bu durumun iyileşmesine yardım edecek tek şey dua arkadaşlar. Baş melek Mikail der ki onu döndürebilecek şey, onu hayat, yani onu kendi içinde tekrar yeniden huzuru bulmasını sağlayabilecek şey dualar. Siz de onun için dua etmelisiniz arkadaşlar. Çünkü onun içsel sıkıntısı çok büyük. Onun içsel sıkıntısı ve huzursuzluğu zaten kendisini başka yeni şeylere, yani yeni bir şehre, yeni eve, yeni işe, yeni insanlara ihtiyaç duyar haline getiriyor. O yüzden vazgeçtiği şey aslında tamamen kendisi, tekrar yeniden kendisine yeni bir hayat kurmak amacıyla aslında yola çıktığını söyleyebilirim. Bıraktığı şey aldığı şeye değecek mi? Bunu da görmek ister. Eğer aldığı şey bıraktığı şeye değmeyecekse zaten geri döneceğini de söyler arkadaşlar. Seviliyor muydum derseniz evet seviliyordunuz ama burası bir yıkıma uğradı mı? Evet yıkıma uğradı. O şu anda bu ilişkinin sorumluluğunu alıp tekrar yeniden tamir edebilecek durumda mı? Hayır değil. O gitmek, uzaklaşmak ister şeklinde geliyor arkadaşlar. Bu durumu kurtarmaya, bu durumu iyileştirmeye sadece dualar yardım edecek. Çünkü Tanrı iş başında. Bu yüzden burayı bir kadersel etki olarak da alabilirsiniz. Yani dediğim gibi bir sınav olarak değerlendirebilirsiniz. Ödülünüzü veya cezanızı belki de birkaç ay sonra göreceksiniz arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim.
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Umarım sevdiniz. Sevdiyseniz, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Marinin Kartları Instagram hesabım takip alabilir, iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Ve ayrıca lütfen abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.